Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dükkanımıza mega kutu geldi ücretsiz. Tamı tamına on iki saati var ve yeni rozet geldi. Bu rozetle bir e, video gelsin mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Tamı tamına otuz tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki böyle bir serimiz oluyor. Açtığımız zaman bayağı açıyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir ücretsiz kutumuzu açarak başlayalım. Daha sonra mega kutumuzu ve rozetimizi alacağız. Bastık beş. Bu arada kaç tane de... Aa bak güzel duruyor bu arada. Gayet iyi duruyor. Ee, kaç tane e, karakter çıkar? Yorumlarda belirtmeyi unutma ve devam ediyoruz. Evet, bu hesabımda şöyle bir gelelim. Yine ücretsiz kutumuz var. Çok güzel, ücretsiz kutuları severiz. Şimdi mega kutudayız. Bastık. beş yazdırdık ve şunu şöyle bir alalım. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine dükkanımıza girdik. Şu jeton katlayıcıyı alalım. Seviyoruz jeton katlayıcıyı. Hemen bastık beş. Hemen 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 hemen. Daha bir sürü hesabımız var. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda dükkanımıza girdik. Yine ücretsiz kutu. Ücretsiz kutular bugün bol bol açacağız gibi duruyor. Mega kutudayız şimdi. Bastık altı, işte geliyor arkadaşlar. Geliyor be. İşte çıkartıyoruz arkadaşlar. Umarım isteyen herkese efsanevi çıkar. Oo, eş çıktı. Kromatik geldi. Gayet iyi arkadaşlar. yedinci kromatiğimizmiş bu hesabımızda. Gayet iyi. Birinci karakterimizi çıkardık. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da arkadaşlar bir tanesini çıkarttık bu arada. Bakalım kaç tane çıkacak. Bence üç tane çıkacak diyorum. Bakalım kaç tane çıkacak. otuz tane açacağız. üç tane dedim. Çok az dedim ama çoğu hesabımız güzel olduğundan dolayı az dedim. Diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen hemen açalım. Yeni yıl hediyesi diyor. Bastık beş. Hadi be. Bir altı versen ne, ne güzel olmaz mı ya? Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mega kutumuzu açacağız yine. Bastık beş. Ah be. Bir altı yazdırsak çok güzel olurdu. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine evet şöyle bir kendine gelsin. Hemen şöyle bastık. İki defa zıplasın arkadaşlar. Bir, ikinci zıpladığında hemen basacağım. Bastım. Altı, işte bakın. Yine bir şey buluyoruz. Umarım isteyen herkese efsanevi gelir diyoruz yine. Duamızı ediyoruz. Şimdi gel, geliyor. Geliyor. Oo, Colette.
Colette güzel, kromatik. Bugün günlerden kromatik o zaman diyebilir miyiz? İki tane karakterimizi bulduk. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçelim. Evet, bu hesabımızda da dükkanımıza girdik. Şöyle biraz bakalım. Tamam. Şimdi bastı. Dur, basmadık da. Bastık şimdi. beş. Hadi be. Güzel. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da şöyle bir jeton katlayıcımız var. Güzel. Şimdi mega kutu. Bastık. beş. Hadi be. üç tane karakter dedik. Acaba üç tane karakter çıkartabileceğiz mi? Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da şöyle bir jeton katlayıcımızı alalım. Arkadaşlar bir sürü hesabımız olduğundan dolayı hızlı açmaya çalışıyorum. Bastık beş. Olmadı. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda gümüş kurov almıştık zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen mega kutuya bastık altı. İşte yeni bir kar- karakter daha geliyor arkadaşlar. Kromatik günüm bugün. Bakıyoruz. Squeak. Çok güzel arkadaşlar. Üçüncü karakterimizi de çıkarttık. Daha açacağımız bir sürü hesap var. Ve üç karakteri birden çıkarttık arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da şöyle bir dükkanımıza giriyoruz. Ve ücretsiz kutumuz var. Güzel. Gayet iyi. Şimdi mega kutu. Bastık beş. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da mega kutumuzu açacağız yine. Bastık beş. Olmadı. Tamam. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutumuzu açacağız. Şöyle bir. Bastık beş. Olmadı. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda hemen yine açacağız arkadaşlar mega kutumuzu. Bastık beş. Allah'ım, beşlerden geçilmiyor artık. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutumuzu açacağız. Şöyle bir ücretsiz kutumuz var öncesinde. Onu bir açalım. Ücretsiz kutuyu açtıktan sonra hemen mega'yı açalım ki güzel bir şey çıksın. Vermedin. Olsun. Her zaman vereceksin diye bir şey yok. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda arkadaşlar yedi yazdırıyoruz. Yine yedi yazdıracağız. En kötü ihtimalle yedi yazacak arkadaşlar. Bastık. altı. Aa, nasıl oldu?
Bunda yedi yazdırıyorduk ama bunda altı yazdırdık bak. Bak nazar değdirdik, nazar. Nazar değdirdik. Şimdi şöyle dükkanımıza girelim. Mega kutumuz var mı acaba? Oo, büyük kutu ve mega kutumuz var. Şunları da bir açalım. dört yazdı. Aa tamam. Şimdi bir de şuna basalım. yedi işte. İşte yedi. Çok güzel. Oy güzel. yedi yazdıracağız demiştik arkadaşlar bu hesabımıza. Diğer hesabımıza geçelim. Evet. Bu hesabımızda da şöyle bir şunu alalım. Bir almayı unutmuşuz bunları. Evet şimdi mega kutuya bastık. beş. Güzel. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet bu hesabımızda da yine mega kutumuzu açacağız. Meg var. Bastık altı. İşte yine geliyor. Dördüncü karakterimiz geliyor muhtemelen. Bilmiyorum, bazen ee, yıldız, yıldız gücü falan da verebiliyor ama yedi, dördüncü karakterimiz geliyor. Griff. İşte bu. Güzel. Dördüncü ka- karakterimiz de Griff oldu. Aramıza hoş geldin diyoruz krala. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet bu hesabımızda da yine mega kutu açacağız. Bastık beş. Olmadı. Evet. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet bu hesabımızda da yine mega kutumuzu açacağız. Tıkladık. Şöyle biraz bekleyelim. İki defa zıplasın. Bir. İkiye zıpladığı zaman beşe bastık. Altıya bassak olmuyor mu ya? Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşım, şimdi abone olmadıysan şimdi abone olma zamanı. Hadi arayı verdik. Like'ımızı da attık. Hemen mega kutumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bastık beş. Olmadı. Devam ediyoruz diğer hesaba. Evet otuz tane mega kutuyu açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şunu alalım bir ya. Şunları bir aradan çıkartalım. Bunları bir aradan çıkartalım. Sıkıntı olmasın bizim için. Bastık beş. Tamam. Güzel. Gayet iyi. Diğer hesaba geçelim. Evet bu hesabımızda da yine mega kutumuzu açacağız ama öncesinde ücretsiz kutumuzu açalım. Beleş kutumuzu açalım. Bu arada dört tane karakter geldi arkadaşlar. Siz kaç tahmin yapmıştınız? Yorumlarda belirtin. Daha da açacağız kutu. Bastık beş.
Bir tane daha karakter veririm be. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine açacağız. Şöyle bir jeton katlayıcımızı alalım. Şimdi mega kutu zamanı arkadaşlar. Şimdi mega. Ve bastık. beş. Tamam. Tamam, güzel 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 gidiyoruz. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutuyu açmadan önce bir ücretsiz açalım bir. Değil mi? Ücretsizden bir şey vermedi ama megadan umutluyuz. Ümitliyiz. Bastık beş. Olmadı. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutuyu açacağız. Ve rozetimizi alacağız. Bastık. Olmadı. beş oldu yine. Gelmedi. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine mega kutu açacağız. Şöyle. Megamıza tıkla. İki defa zıplasın yine. Böyle yaptığımız zaman altı yazdırıyoruz. Hemen bastık. Olmadı. Ve bu yirmi dokuzuncu mega kutumuzdu. Şimdi son mega kutumuza geçiyoruz. Evet, son mega kutumuzu açacağız ve yarın bir tane daha böyle bir seri oluşturacağım arkadaşlar. Onu da izlemek için kanala abone olup like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve ücretsiz kutumuzu açarak bir başlayalım. Tamam, ücretsizden bir şey vermedi. Ama megadan artık altı ya da yedi zamanı değil mi? Bastık. İşte olmadı. Ama bizim istediğimizi elde ettik. dört tane karakter çıkardık arkadaşlar. Ve inanılmaz bir defa yedi yazdırdık arkadaşlar. Yani beş altı defa da toplamda altı yazdırdık. Ya beş ya da altı defa e, altı yazdırdık arkadaşlar. Gayet güzel bir kutu açılımı oldu bence. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tahsinson'la kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.